Merhaba arkadaşlar, ben Arda Deniz. Biz bu kanalı yeni açacağız. Yani yeni bir kanal açacağız. Arkadaşlar, ben Mersin'de oturuyorum. Yani Mersin ilinde. 10 yaşındayım ve 5. sınıfa gidiyorum ileri ortaokulunda. Arkadaşlar biz bu kanalı yeni açacağız. Çünkü bir sürü videolar çekeceğiz, oyun videosu falan. Normalde ben de tabletimi getirmek isterdim de Mersin'de şarj giriş yeri bozuk olduğu için getiremedim. Karda'nın tabletinden birlikte çekeceğiz. Ve bir sürü oyunlar oynayacağız. Hepsini de YouTube'a atacağız. Arkadaşlar sizden sadece bir dileğim var. O da ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Bir de zili açarsanız çok çok sevinirim. Şimdi de Karda arkadaşımızı tanıtacağız. O da tabii bizim,
Merhaba arkadaşlar.
o da kanalın sahibi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kardas Kaplan. 9 yaşındayım. Mersin Tarsus Sakarya İlkokulu'nun 3. sınıfta okuyorum arkadaşlar. Tabii arkadaşlar size bir tane özellik şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arda Mersin'de yaşadığı için Tarsus'ta çok şey, yani Tarsus'ta arada sırada gelebilir.
Yani
Ondan arada sırada videoları çekti arkadaşlar Arda olunca.
arkadaşlar ben buraya gelmemin sebebi anneannemi ziyaret ediyorum ve bu korona döneminde sağlıklı kalmak için.
Arkadaşlar bu arada yeni arkadaşlarla da video gelebilir, yani arkadaşlarımızla da video gelebilir.
Evet. Evet.
Tabii belki ben Arda olmadığı zamanlarda videoları çekerim, aksatmam.
Evet.
Yani siz istiyorsanız videoları Arda olmadan da bazen çekebilirim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıp ve yorum yazarsanız o kadar çok seviniriz ki. Bu arada yorum yazanlara hep kalp atacağım. Evde kal, kuzenleri izle de, kuzenleri izle yazanlara hep kalp atarız. Başka güzel yorumlar atan da yaparız. Yani böyle.
Neyse arkadaşlar bizden bu kadar.
Bay bay.
Hoşça.